Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları onuncu Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. beşinci ünite dörtgenler ve çokgenler eşkenar dörtgen iki testini çözeceğiz. Hemen ilk örneğimize başlayalım. A B C D eşkenar dörtgenmiş. Bakın eşit açılar verilmiş. Burada yüz sekiz derecelik bir açımız var. C açısı, yani şurası soruluyor. Bakın bu açılar eşit A açısıyla. Mesela buraya A dersek burası A olur. Biz A'yı bulursak cevabı bulmuş oluruz. Bakın buraya B, B dersek eğer Z'den dolayı bakın şurası da iki B olur. Açıortay olduğu için köşegenler burası da iki B olur. Bakın şu üçgenin bir dış açısı var yüz sekiz. Neydi? Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşitti. Yani üç B eşittir. B de buradan yüz sekiz üçe bölersek otuz altıdır. Bakın B otuz altı ise yüz sekiz dereceyle topladığımızda bakın bu ikisinin toplamı yüz kırk dört yapar. Bunu yüz seksene tamamlayan A da buradan otuz altı derece olur. Zaten C açısıyla A açısı aynı olduğu için cevabımız çıkmış oldu. Cevabımız D seçeneğinde. A B C D eşkenar dörtgen, A D E eşkenar üçgenmiş. Burada altmış beş derecelik bir açımız var. X kaç derecedir diyor. Şimdi eşkenar üçgense bu açıları zaten biliyoruz. altmış, altmış, altmış. Yine A D uzunluğuyla D C uzunluğu birbirine eşittir. O zaman ikizkenar üçgenimiz var. Burası da altmış beş derecedir. altmış beş, altmış beş, yüz otuz yaptığı için burası da elli derecedir. Bakın D açısının tamamı yüz on derece oldu. Ve eşkenar dörtgen biliyorsunuz ki özel bir paralel kenar olduğu için karşıt durumlu açılar olduğundan dolayı buranın tamamı, A açısının tamamı yüz onu yüz seksene tamamlayan yetmiş derece olmak zorundadır. altmışı buradaysa demek ki X de buradan on derecedir. Cevabımız B seçeneğinde. A B C D eşkenar dörtgen otuz derecelik bir açımız var. altı birimlik bir uzunluğumuz var. X kaç birimdir diyor. Şimdi sevgili gençler biliyoruz ki otuz derece ise burası da otuz derecedir. Yani Z var burada. Yine X ise burası da X'tir. Köşegenler birbirlerini tam ortadan e, ne yapıyordu? Kesiyordu. Yani şurasıyla şurası eşittir. Burayla da burası eşittir. Burada otuz altmış doksan üçgenini görmüşüzdür. otuzun karşısında altı varsa doksanın karşısı soruluyor. Bunun iki katıydı. on ikidir. Cevabımız C seçeneğinde. A B C D eşkenar dörtgen yüz yirmi derecelik bir açımız var. E, üç birimlik bakın iki tane uzunluk var. A E ile E B.
K da A C üzerinde, köşegen üzerindeymiş. Buna göre diyor E K uzunluğuyla K B uzunluğunun toplamının en küçük değeri kaç birimdir diyor. Bakın şurası açıortay olduğunu biliyoruz. Köşegenler açıortaydır. Bakın üç birimlik uzunluk almış. Ben burada da üç birimlik bir uzunluk alır. Şurayı birleştirirsem o zaman şurayla da E K uzunluğuyla da burası birbirine eşit olur. Bize neyi soruyor? E K ile bakın şuranın K B'nin toplamı. Bakın bu toplamın en küçük olması için buranın tamamen doğrusal olması lazım. Ve yükseklik olursa, doksan derece olursa en küçük olur. O zaman doksan derece olduğunda artık bir yükseklikse ben şuranın altmış derece olduğunu biliyorum. Burası doksan derece ise bir otuz altmış doksan üçgeni oluştu. otuzun karşısında üç. Bize şu soruyor. Burası soruluyor. altmışın karşısında bunun kök üç katıydı. üç kök üçtür. Cevabımız A seçeneğinde. A B C D eşkenar dörtgen bir oran verilmiş. E C'ye K dersek B E uzunluğu üç katıymış. üç K'ymış. O zaman demek ki burası da dört K'dır. Ve bakın özel bir paralel kenarda eşkenar dörtgen. O zaman şurada bu kenarlar arasında paralellik varsa eğer burada da kelebek benzerliği vardır. Yani bire üç, bire dört oranı vardır pardon. K ise dört K'dır. O zaman burası neye soruluyor bize? D K uzunluğu. Ona da X dersek şu açılar birbirine eşit olacağına göre bakın şu açılar eşittir. Yine şu açıyla şu açı eşittir. Bakın bu açının karşısında küçük üçgende K var, büyük üçgende dört K var. Küçük üçgende üç var, büyük üçgende X var. Şunlar sadeleşir. X de buradan on iki yapar. Cevabımız D seçeneğinde. A B C D eşkenar dörtgenmiş. Diklikler verilmiş. dokuz birim ve bir birimlik uzunluk verilmiş. D K kaçtır diyor. D K uzunluğu X ise bakın burası da X'tir. Köşegenler birbirlerini tam ortadan keserler ve aynı zamanda dik keserler. O zaman diklik varsa dikten dikilmiş. Bakın birinci öklit var. Buna da H dersek H kare eşittir bir çarpı dokuzdan dokuzdur. H da buradan üç yapar. Burası üç ise artık bakın X'i buradan Pisagor'dan bulabiliriz. X kare üçün karesi artı birin karesinden on yapar. X de buradan kök on olur. Cevabımız C seçeneğinde. A B C D eşkenar dörtgen A B ve F noktaları doğrusaldır. Bakın C E ile E B eşitmiş. altı birimlik bir uzunluğumuz var. A B C D'nin toplam alanı soruluyor. Şimdi bakın burada dikkat edeceğimiz nokta altı ise burası da üç, üçtür. Yine burası altıdır. Ve burada dikkat edeceğimiz şunlar arasında bakın kelebek benzerliği vardır. Çünkü paraleldir. Paralel olduğu için kelebek benzerliğinde ise oran tam ortadan ikiye bölündüğü için tam birebir aynıdır. Yani burası altı birimse burası da altı birimdir. Buraya dikkat edeceğimiz dik üçgende burası altı dik kenar, hipotenüs on ikidir. iki katı varsa bu otuz altmış doksan üçgenidir. Yani burası otuzdur. Burası da altmıştır. Bundan sonrası artık bulmak kolay. A B C D'nin alanı soruluyor.
Çok değişik yollardan bulunabilir. Birisi şudur. Bakın şu alanla bu alan birbirine eşittir. Eş üçgenler bunlar. Bu alanlar eşitse buraya da B dersek ben bakın A B C D dörtgenin alanı A artı B'dir. Aynı zamanda şu dik üçgen A D F üçgeninin alanı da aynıdır. Yani şuraya yazalım isterseniz. A D F üçgeninin alanıyla A B C D dörtgeninin eşkenar dörtgenin alanı birbirine eşittir. O zaman dik üçgenin alanını bulsam yeterlidir. Çünkü ben otuz altmış doksandan buranın da altı kök üç olduğunu biliyorum. otuzun karşısında altı varsa altmışın karşısında altı kök üç olacak. Dik üçgenin altı çarpı altı kök üç bölü ikiden bulabilirim. Hemen sadeleştirirsek on sekiz kök üç yapar. Cevabımız D seçeneğinde. İkinci yolla yapmak isteseydik bakın üçgenin alanını göremedik eşit olduğunu. İkinci yolda da bakın burada bir paralel kenar var. Özel bir paralel kenardı çünkü bu. Şöyle bir isterseniz buraya alalım. Şurası altmış derece, burası altı, burası altı kenarlarını biliyoruz. O zaman bunun alanını rahatlıkla şu şekilde yapabiliyorduk. bir bölü iki kullanmıyorduk bunda artık. Neydi? altı çarpı altı çarpı sinüslü alan formülü sinüs altmıştan yapabiliyorduk alanı. Buradan altı çarpı altı sinüs altmış kök üç bölü ikidir. Sadeleştirirsek üç yapar. Bu da on sekiz kök üç yapar. Cevabımız kolay bir şekilde de çıkardı. Yani bu hiç buralarla benzerliklerle uğraşmamış olurduk. O da kolay bir yol oldu. A B C D ve E F K L eşkenar dörtgenlermiş. Paralel verilmiş kenarları. Oran verilmiş. Bakın E F uzunluğuna eğer K dersek A B uzunluğu üç K. Bu ne demektir? K'ya üç K, üç kattır. Bakın benzerlik o zaman K'ya üç K ise alanlar arasında. Çünkü alanlar sorulmuş. Birinin alanı verilmiş. Buranın alanı on ikiymiş. Toplam alan sorulduğuna göre benzerlik oranı alanlar arasındaki oranın karesine eşittir. O zaman on ikiye toplam alanı da A isterseniz yazalım. A, B, C, D şeklinde yazalım. Hemen bunlar sadeleşirse bir bölü dokuz eşittir on iki bölü alan A, B, C, D'dir. Çapraz çarpımı yaparsak alan A, B, C, D'nin alanı da ne yapar? yüz sekiz yapar. Cevabımız C seçeneğinde. B A C dik üçgen, B D E F eşkenar dörtgen, on birim ve on sekiz birimlik uzunluklar var. D E C yani taralı bölgenin alanı soruluyor. Biz şunu biliyoruz. Eşkenar dörtgende köşegen çizildiğinde köşegen açıortay oluyordu. Ve açıortay üzerinde alınan bir noktadan bir kola dikme inilmiş. O zaman diğer kola da ben dikme inersem bu dikmelerin uzunlukları eşit olur. Yani şurayla şurası eşittir. Burası da on birim olur. Bakın bu üçgenin alanı sorulduğuna göre on sekiz çarpı on bölü iki bize on alanı verir. Yani sadeleştirirsek dokuz çarpı ondan doksan yapar. Cevabımız A seçeneğinde.
Yukarıda verilen şekilde boyutları altı nokta iki metre ve beş nokta dört metre olan dikdörtgen şeklindeki bir salon görülmektedir. Salon köşegen uzunlukları on ve yirmi santimetre olan eşkenar dörtgen şeklindeki parkelerle şekildeki gibi açıklık kalmayacak şekilde döşenecektir. Buna göre kaç parkeye ihtiyaç vardır? Burada dikkat edeceğimiz nokta, ortadakiler bakın bütündür. Ama şurada yarımlar var. Mesela bu yarımdır, bu yarımdır, bu yarımdır. Ama tabii bunun karşısında burada da yarım var. Mesela bakın şununla şu yarım birleştirdiğinde bir bütün yapar. Bununla bu yapar. O zaman demek ki buralarda şu altlarda kalan boşluklardakiler hep bütün oluyor. Bir de köşelere bakalım. Burada bir çeyrek var. Burada bir çeyrek var. Burada bir çeyrek var. Bir yine birleştirdiğinde yine bütün yapar. Demek ki burada tamamını birleştirdiğimizde nedir? Tamamen bütün eşkenar dörtgenlerden oluşuyor. O zaman şunu yapabiliriz. Toplam alanın bir tanesinin alanına bölersek neyi bulmuş oluruz? Kaç tane lazım olduğunu bulabiliriz. Öncelikle bunu santimetreye çevirelim. altı yüz yirmi santimetre yapar. Burası da beş yüz kırk santimetre yapar. Toplam alan altı yüz yirmi çarpı beş yüz kırktır. Bir tanesinin alanı nasıl bulacağız? Bakın şöyle köşegenlerini, bir tanesinin köşegeni şurası yirmiymiş. Şurası da onmuş. Şimdi köşegenler dik kesiştiğine göre bir tanesinin alanı da şöyle buluruz. Köşegenler biliniyorsa eğer bir bölü iki on çarpı yirmi çarpı aradaki açının sinüsüydü. Sinüs doksan bir yaptığı için yazmaya gerek yok. Hemen sadeleştirelim şunları. Burası on yapar. Sıfırla bu gider. Bununla da bu gider. elli dört çarpı altmış iki bize cevabı verir. Bu da üç bin üç yüz kırk sekizdir. Cevabımız C seçeneğinde. Bir dikdörtgenler prizmasının hacmi tabanı alanı ile yüksekliğinin çarpımına eşittir. Kenar uzunlukları on iki ve on altı santimetre. Şurası on iki, şurası on altı santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kartonun köşelerinden bir kenar uzunluğu üç santimetre olan, şunlardan bahsediyor, birer kare kesilerek çıkartılıyor ve kalan karton parçası kıvrılarak şekildeki gibi üstü açık bir kutu yapılıyor. Buna göre yapılan kutunun hacmi kaç santimetre küptür diyor. Şimdi bu sorunun burada neden olduğunu ben de anlamadım ama yazarlarımız koyduysa bir hikmeti vardır diyeceğiz. Çözeceğiz biz de. Şimdi on iki ise üç, üç bakın buradan kesiliyorsa eğer karton katlandığında şurası altı santimetresi gideceği için altı santimetre kalır. Yine aynı şekilde bakın buradan üç, üç gideceğine göre altısı gideceğine göre toplam on altı idi. Yani şurası da on birimdir. Yükseklik zaten üç birimdir. Hacim taban alan çarpı yükseklikle bulunuyordu. üç, altı çarpı on taban alandır. Yüksekliği de üçtür. Hacim de buradan, hacim aslında genellikle V ile gösteriliyor. Bu da ne yapar? yüz seksen santimetre küp yapar. Cevabımız B seçeneğinde.
Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.